Sesimi duyan var mı?
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 23 Nisan Pazar günü, hem Ramazan Bayramı'nın 3. günündeyiz hem de bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı. İki bayramı birlikte yaşıyoruz ama maalesef biraz buruk yaşıyoruz. Şu an Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesindeyiz. Kurugeçit Mezarlığı'ndayız. Malumunuz olduğu üzere 6 Şubat Kahramanmaraş depreminden en çok etkilenen yerlerden bir tanesi de Gölbaşı ilçesiydi. Açıklanan resmi rakamlara göre 409 can kaybımız var. Tabi birçok da yaralımız ve yüzlerce binamızda yıkımlarımız var. Maalesef deprem bizden birçok canımızı aldı. Geride kalanlarla toprak altında olanların aslında birbirinden çok da farkı yok. Neden mi? Çünkü depremde kaybettiklerimizden sonra bizler de yaşadığımız acılardan ötürü bedenen yaşayan ama ruhen ölmüş gibiyiz. Bu sebeple geride kalanlar olarak bizler kaybettiğimiz canlarımıza, cananlarımıza, ailemize, sevdiklerimize bir anlamda vefa olarak bir şeyler yapmak istedik. Videoda ilk hallerini göreceğiniz üzere burada bulunan mezarların birçoğunun mezar taşı bile yoktu. İsimleri sadece bir tahta parçasının üzerine yazılmış ve hatta çoğu silinmek üzereydi. Bu sebeple Gölbaşılı gençlerimiz Gölbaşı sokak fotoğrafçılığının öncülüğünde depremde hayatını kaybeden şehitlerimize birer vefa borcu olsun diye mezar taşı yaptırmak istediler. Ve bu mezar taşını yaptırmak için de öncelikle tabi ailelerinden izinler aldılar. Aileleriyle irtibata geçildi. Onların rızaları alındı. Ailelerin rızası alındıktan sonra tabi şu da var. Birçok aile tabi mezarları kendileri yaptıracak ama tabi ailelerin rızasını da almak gerekiyordu. Diğer mezarların çoğunda da sadece tahtalara isimler yazılmış bir şekildeydi. O yüzden tamamen Gölbaşı'nda yaşayan insanlarımızın destekleriyle, yardımlarıyla hep beraber bir araya gelindi ve buradaki mezarların gördüğünüz gibi mezar taşları dikildi. Hepsinin üzerinde maalesef ölüm tarihi olarak 6 Şubat 2023 yazıyor ve toplanan bu yardımlarla tamamen buradaki mezarların mezar taşları yapılmış oldu. Tabi bayraklar dikildi. Buradaki yakınlarını ziyarete gelenler için şekerler dağıtıldı. Tüm bunlar yapılırken Gölbaşı'nın gençleri, Gölbaşı'nda yaşayan insanlar, hatta gurbette yaşayan insanlarımız, birçok ilimizden insanlar yardımlar gönderdiler. O insanların yardımlarıyla buradaki mezar taşları yapıldı ve artık burada yatan deprem şehitlerimizin de birer mezar taşı var. İsimleri belli. Zaten vicdanlarımızdan, zihinlerimizden, kalplerimizden bir ömür boyu silinmeyecek olan bu isimler fiziken de bir mezar taşına yazılarak ömür boyu burada kalacak ve hafızalarımızda hep canlı bir şekilde yerlerini koruyacaklar. O yüzden buruk bir bayram geçiriyoruz. Burada yatan bütün deprem şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Tabi normalde amacımız bayramdan bir gün önce gelip buradaki mezar taşlarını yerleştirip bayraklarla süslemekti. Ama malumunuz olduğu üzere bayramdan bir gün öncesi ve bayramın ilk günleri çok şiddetli bir yağış vardı burada. Dolu yağışı vardı, fırtına vardı ve yağmurdan dolayı da burada çalışmak imkansızdı. O yüzden şu an bayramın 3. günündeyiz. Bugün hava güneşli ve bir taraftan bayraklarımız asıldı. Diğer taraftan ustalarımız gelip burada mezar taşlarını yerleştirdiler. Çocuklarımız sağ olsun bayrakları mezarlara diktiler. Bayram şekerlerini yine çocuklarımız dağıttı. Tamamen Gölbaşı'nda yaşayan insanlarımızın emekleri var burada. Vatandaşlar hep bir arada toplanarak bir şeyler yapmaya çalıştılar. Tabii arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Yani biz bu Kurugeçit mezarlığını sembolik olarak seçtik. Burada 77 tane mezar vardı. O yüzden burası merkezi olduğu için burayı sembolik olarak seçtik ve buradaki insanların ailelerine biraz daha ulaşma imkanımız oldu. Ama bununla birlikte sadece Kurugeçit mezarlığıyla kalmadık. Un fabrikasının yanındaki mezarlık, Yerbaşı mezarlığı ve diğer mezarlıkta da yine aynı şekilde bu çalışmalar yapıldı. Sadece Gölbaşı'yla kalmadık. Gölbaşı'nın köyleri Harmanlı, Kalemkaş, Karaburun, Balkar gibi köylerine de ulaşıldı. Oradaki köy muhtarlarıyla iletişime geçildi. Oradaki insanların aileleriyle iletişime geçildi. Yaptırılan bu mezar taşları köylerde hayatını kaybetmiş olan deprem şehitlerimizin de ailelerine ulaştırıldı. Onların da mezarlarına bu mezar taşları dikildi. Gördüğünüz gibi mezarların baş tarafında böyle isim ve tarihler varken ayak tarafında da böyle 6 Şubat 4:17 saatinin böyle bir sembolü var.
Sağ olsun Gölbaşı'nın gençleri toplandılar, çevreden yardım topladılar.
Evet, Allah razı olsun düşünenden, yani yapandan, sokak fotoğrafçısından, onunla beraber arkadaşlarından. Hani böyle bir hayra vesile olmuşlar, bize haber verdiler yaptıralım diye.
Hı hı.
Sağ olsunlar, Allah gerçekten razı olsun, onlara acı göstermesin. Evlat acısını da hiç kimseye vermesin ama yani ülkemizde çok kişilerin yüreği yandı. Sadece bizimki değil, birçok ailenin çocukları, annesi, babası, ocaklar söndü. Çok zor bir durum. Rabbim kimsenin başına vermesin. Verince de Allah'tan geldi deyip mecburen katlanıyoruz.
Amin. Amin. Sağ olun abla. 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için Kuru Geçit mezarlarının karşısında böyle bir mezarlık yapılmıştı. Şu an hayatını kaybeden vatandaşlarımız An itibariyle yani bir mezar taşları bile yok maalesef. Tabii ki önümüzdeki süreçte yakınları tarafından illaki yapılacaktır. O konunun ayrı bir boyutu da. Sağ olsun Gölbaşı'nda bulunan gençlerimiz onların fikirleri doğrultusunda inşallah mezarlıkta bulunan bu mezarlarımıza bayrak asacağız. Bayramın ilk günü yakınları geldiği zaman hem görmüş olacaklar hem de tabii 23 Nisan'da yaklaşıyor bir yandan o da var derken Gölbaşı'nda kalan gençlerimiz de sağ olsunlar böyle bir çalışma yapmak istediler. En azından bir vefa borcu, gönül borcu. Yani konuşmak, anlatmak bu mevzuyu biraz zor bir mevzu ama hayatını kaybeden vatandaşlarımız için böyle bir şey yapalım dediler. Mezarlarımızı bayraklarla süsleyeceğiz. Hayatını kaybeden insanlarımızı anmak adına, onlara bir vefa borcu adına. Şu anda da görüyoruz mesela bu bir çocuk mezarı. Yani 23 Nisan'da yaklaşıyor. Yani gençlerimiz de böyle bir şey yapmak istedi. Onun için bayramdan birkaç gün öncesinde geldik. Şu anki duruma bir bakacağız. Bir de bayraklarımızda mezarları donattıktan sonraki duruma bir bakacağız. Onlar da sağ olsun kendilerince böyle bir şey yapmak istediler. Buraya böyle bir şey yapmışlar. Teyzişlerin seni seviyor diye. 7 Nisan doğum günü kutlu olsun Binnur abla yazmışlar. Bakalım yapabilirsek yapacağız. Yani depremden sağ kurtulup biz hayatta kalanların bir nevi vefa borcu niyetine gençler böyle bir şey yapmayı düşünüyorlar. Bakalım ne olacak? Ben depremin ilk günleri buraya gelmiştim. Buradaki mezarlar da kimsesizlerdi. Maalesef üzerlerinde isim de yazmıyor. Yani kimsesiz vatandaşlarımızın da mezarları bu şekilde. Maalesef bir mezar taşları bile yok. Bu insanlarımıza, bu vatandaşlarımıza, hayatta kalan gençlerimizin bir vefa borcu niyetine İnşallah mezarlarını bayraklarla, bayrağımızla donatacağız. Bakalım.